Selamlar gençler. Bu videoda sizlerle birlikte gazlar ve hal değişim konusunu sadece on sekiz soruda A'dan Z'ye her şeyiyle bitirerek içinden geçmeye hazır mısınız? O zaman her zamanki gibi videomuza başlıyoruz. altıncı testin birinci sorusuna baktığımızda diyor ki gazlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda belirli şekil ve hacimleri yoktur diyor. Ne dedik biz? Konuldukları kabın şeklini ve hacmini alırlar dedik. Maddenin en düzenli halidir diyor. Yok daha neler. Biz ne dedik? En düzensiz halidir dedik. Her oranda homojen olarak karışırlar diyor. Hatta bunun içinde atmosferi örnek verdik değil mi? Azot, oksijen ve diğer gazlar homojen olarak karışıyor dedik. O zaman bir ve üç, yani bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Geçtim ikiye. Yine diyor ki gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karışımlar homojendir diyor. Az önce söyledim. E, sıcaklıkla genleşebilir diyor. Bunu da konuyu anlatırken özelliklerin içinde söylemiştik. Bunları ezbere bileceksiniz. Hani yapacak bir şeyim yok. Bu şu bu diyemem. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Belirli basınç altında sıvılaşabilirler diyor. Şimdi ne dedik biz? Gazlar düşük sıcaklık, sıcaklık düşük, basınç yüksek olunca sıvılaşabilir dedik değil mi? Düşük sıcaklık yüksek basınçta sıvılaşabilir dedik. E belirli basınç diyor. Herhangi bir şey söylememiş olabilir mi? Olabilir. O zaman hepsi doğru. Yani bu soru için cevabım E seçeneğidir dedim ve geçtim üçüncü soruma. Diyor ki atmosfer basıncını ölçen alete nokta nokta denir diyor. Boşluğu doldur diyor. Şimdi biz bunu söyledik değil mi? Kapalı kaplarda, kapalı kapta ölçen neydi? Manometreydi. Açık hava basıncını ölçen neydi? Bu da barometreydi değil mi? E o zaman cevabımızı bulmuş olduk. A şıkkıymış. Zaten B'de voltmetre diyor, volt ölçer. E, manometreyi söyledik. Termometre sıcaklık ölçer. Ampermetre de amper ölçer. Bunlar zaten fiziksel şeyler. B ve E. Burada tek karıştıracağınız C şıkkı var. O da şunu bildiğiniz zaman direkt pat diye yapabilirsiniz. Dedim cevabımız A seçeneğidir dedim. Hızlıca dördüncü soruma geçtim. Diyor ki aşağıdaki basınç değerlerinden hangisi diğerlerinden daha küçüktür diyor. Yani en küçüğü söyle diyor. Bunların hepsini bir şeye çevirelim. Tamam mı? Ya milimetre civa ya santimetre civa ya A T M gibi. Hepsini ne yapalım? Milimetre civaya çevirelim en iyisi. beş yüz milimetre civa dursun bu. on dokuz milimetre civa dursun bu. yüz milimetre civa bu da dursun. O zaman B ve E'yi çevireceğiz. E biz neyi biliyoruz arkadaşlar? bir A T M yetmiş altı santimetre civa. Bu da eşittir yedi yüz altmış milimetre civa değil miydi? E bir A T M yedi yüz altmış milimetre civaysa o zaman dedim ki sıfır virgül beş A T M kaç milimetre civadır dedim. E buradan yedi yüz altmış çarpı sıfır virgül beş yani bir bölü iki demek bu. Yani üç yüz seksen milimetre civa. Bunu buldum, üç yüz seksen. E elli yedi santimetre civa diyor. E bunun için neyi biliyoruz biz? yetmiş altı santimetre civa yedi yüz altmış ya, yani on katı değil mi? Şöyle yazdım da. E o zaman bu da ne olacak? beş yüz yetmiş milimetre civa olacak. E en büyüğü soruyor bize. Özür dilerim, en küçüğü soruyor. E bak şimdi üç yüz seksen, yüz, beş yüz yetmiş, beş yüz, burada bir on dokuz var. on dokuz bunlara göre çok daha küçük değil mi? O zaman bu soru için cevabım D seçeneğidir dedim ve beşinci soruma geçtim. Diyor ki gazlar için yukarıdaki kavram haritası doğru olarak tamamlandığında kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Bakalım şimdi.
Düşük sıcaklık yüksek basınçta sıvılaşabilirler diyor. Bunu zaten bak şurada söyledik değil mi? O zaman bu doğru. Tanecikler arası uzaklık azdır diyor. Biz ne dedik? Katılarda şu şekilde yan yanaydı. Sıvılarda biraz daha aralıklıydı. Gazlarda neydi? Çok daha fazlaydı. E o zaman burası az değil, fazla olmalıydı. Yani yanlış. E, titreşim hareketi yapar diyor. Titreşim hareketini katı sıvı gazların hepsi yapıyordu değil mi? Hepsi için ortak özellikti bu. O zaman bu doğru. Yani iki numaraya ulaştık. Cevabımız B seçeneğidir dedik. Ve altıncı sorumuza geçtik. Diyor ki gazlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım. A şıkkında diyor ki yoğunlukları sıvılara göre yüksektir diyor. Şimdi bunların yoğunlukları az önceki soruda da dedik ya tanecikler arasında çok fazla boşluk var. Fazla boşluk olduğu için bunların yoğunlukları düşük. E o zaman yoğunlukları yüksek değil az olacaktı. Belirli hacimleri vardır diyor. Biz ne dedik? Bunların belirli hacimleri yoktur dedik. Konuldukları kabın hacmini alırlar dedik. Bulunduğu kabın şeklini alır diyor. Bu zaten söylediğimiz bir şeydi. O zaman cevabımızı bulduk. Diğerine bakalım. Molekülleri birbirinin üzerinden kaymaz diyor. Gazlar hareket eder, kayar. Sıkıştırılamaz diyor. Kabı sıkıştırabilirsin. Yine bunlar da yanlış oldu. Biz zaten bu soru için cevabımızı bulduk. C şıkkıymış dedik. Bu şekilde altıncı testimizi bitirdik ve geçtik yedinci testimize. Birinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki birimlerle nicelikleri hangi seçenekte doğru eşleşmiştir diyor. Biz neyi biliyorduk? Bu param varsa ne rahatta. Hatırlayın hemen. P neydi? Basınç. E, birimi neydi? A T M veya milimetre civa. E, o zaman basınç şu. E, ikinci olarak hacim neydi? V. Neydi bunun birimi? Litre. E o zaman hangisi oldu? Şu. E, sıcaklık neydi? T. Bunun birimi neydi? Santigrat demeyin. Neydi? Kelvin. Zaten bize Kelvin olarak vermiş. O zaman baktığımızda hangisi oluyor? B şıkkıymış dedim. Birinci sorunun cevabını buldum ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki termometrelere göre X değeri kaçtır diyor. Bu Kelvin amca bir şey söylüyordu. Ne demişti? Santigrat ne diyorsa onun iki yüz yetmiş üç fazlası demişti. E bak şimdi sıfırın iki yüz yetmiş üç fazlası kaçmış? iki yüz yetmiş üç. E yüz. E yüzün iki yüz yetmiş üç fazlası kaçmış? üç yüz yetmiş üç. E o zaman X ellinin iki yüz yetmiş üç fazlası yani kaçmış? üç yüz yirmi üçmüş dedim. Doğru cevabım D seçeneğidir dedim ve hızlıca üçüncü soruma geçtim. Diyor ki oda koşullarında nokta litre hacim kaplayan bir mol gazda nokta nokta tanecik bulunur diyor. Yukarıdaki açıklamalardaki boş yerleri doldur diyor. Şimdi bir mol gaz dediğine göre tanecik sayısını soruyorsa burası N A tane, e, N A olarak vermemiş, değerini sormuş. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç yani Avogadro sayısı kadar. Bunları öğrenin. altıncı ünitede çok detaylı bir şekilde işleyeceğiz demiştim, hatırla. O zaman zaten C, D ve E şıklarını eledim. E, oda koşullarında bir mol gaz neydi? yirmi dört buçuk litre hacim kaplıyordu. O zaman B'yi de eledim. Yani bu soru için cevabım A seçeneğidir dedim. Tekrarlıyorum, bunları ezberleyin. altıncı ünitede çok işimize yarayacak. Şimdi geçtim dört. Diyor ki hacim ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. İdeal pistonlu kapta sıcaklıktan etkilenir diyor. E şimdi bir de ideal piston çıktı karşımıza. Neymiş bu ideal piston hocam? Şimdi böyle bir kabımız olsun bizim. Bunun üstünde şuna da ideal piston diyelim.
İdeal piston. Bu ne? Ağırlığı önemsenmeyen bir kapak gibi düşünün. E ne işimize yarıyor? İç basınçla dış basıncı her zaman eşitliyor. Sen üstüne bir ağırlık koyduğunda ne olacak? Aşağı gelecek. E veya aşağıdan bir basınç uyguladığında ne olacak? Yukarı gelecek. Yani hareket edebilen bir sistem. Basınçla değişen bir şey. E sen şimdi sıcaklığı artırırsan, buradan ısıyı verdim. E ne olacak? İçindeki gaz tanecikleri çok hızlı hareket etmeye başlamayacak mı? Yani basınç artacak. E basınç artınca ne olacak? İdeal piston yukarı doğru çıkacak. Yukarı doğru çıkmasa aşağı doğru inmesini sormuyor. Etkilenir diyor. E yukarı doğru çıkıyor. İşte etkileniyor. Aynı şey. O zaman bu doğru. Maddenin boşlukta kapladığı yerde diyor zaten hacmin tanımını vermiş. Gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir diyor. Biz ne dedik? Gazlar bulunduğu kabın şeklini ve hacmini alır dedik. E o zaman bu da doğru. Yani hepsi doğru olduğuna göre cevabım E seçeneğidir dedim. Ve beşinci soruma geçtim. Diyor ki sıcaklıkla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Mutlak sıcaklığın birimi Kelvin'dir diyor. Santigrat değil değil mi? Kelvin'di, bunu biliyoruz. İkide diyor ki Celsius Kelvin'in iki yüz yetmiş üç ile toplanmasıyla bulunur. Yani şunu diyor, Kelvin artı iki yüz yetmiş üç eşittir santigrat diyor. E böyle bir şey olur mu? Olmaz. Kelvin amca ne diyordu? Santigrat ne diyorsa onun iki yüz yetmiş üç fazlası diyordu. Yani ters vermiş. O zaman bu gitti. E, termometre ile ölçülür diyor. Zaten bunu bilmeyen yoktur bence. Yapmaya bile gerek yok. O zaman bir ve üç, yani beşinci soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Ve altıncı soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki ifadelerden doğru olanların başına tik konulduğunda seçeneklerden hangisine ulaşılır diyor. bir mol gaz her zaman yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar diyor. Olur mu? Olmaz. Sıcaklığa göre değişir değil mi? bir mol gaz basınca göre değişir. Şunu söylemedik mi biz? Normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre, oda koşullarında yirmi dört buçuk litre hacim kaplar dedik. Mesela en basiti değişiyor yani. O zaman bir gitti. iki de diyor ki Celsius cinsinden sıcaklığa mutlak sıcaklık denir. Olur mu? Olmaz. E biz ne dedik? Kelvin cinsinden dedik değil mi? Avogadro sayısı budur diyor. Zaten bunu ezbere bileceğiz. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunu ezberleyin. Sadece üçüncü, yani bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Ve yine bu şekilde altı tane soruyu çözerek yedinci testimi tamamladım. Ve sekizinci son testime geçtim. Birinci soruya baktığımda diyor ki yukarıdaki cümle hangileri gibi tamamlanırsa doğru olur diyor. Plazmanın özelliklerini sormuş yani. Büyük bir enerji yoğunluğuna sahiptir diyor. Enerjisi en yüksek hal dedik değil mi zaten? Gazlardan farklı olarak ısıyı iyi iletir diyor. Bunun içinde iyonlar vardı ya, iyonize gaz demekti ya. E bundan dolayı ne oluyordu? Elektrik akımını ve ısıyı iletiyorlardı. Elektrik ve manyetik alandan etkilenir diyor. İçinde yine iyonlar var ya, iyonlar olduğundan dolayı bunlar elektrikten etkilenir. Yani hepsi doğru. O zaman cevabım E seçeneğidir dedim ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki eksi yirmi santigrat derecedeki buz. Şu eksi yirmi santigrat derecedeymiş. yirmi santigrat derecedeki su içine atılıyor diyor. Buna göre denge halindeki son sıcak fiziksel hali aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi düşündüğümde bunlar birbiriyle karışacak ya. E karışınca ne olacak bunların sıcaklığı? Eksi yirmi ile artı yirmi arasında bir şey olacak. E, eksi yirmi ile sıfır arasındaysa bu aralıkta katı.
E sıfır derecede ne olabilir? Katı olabilir. Sıvı olabilir. Katı sıvı karışımı olabilir. Çünkü bu hal değişim grafiği vardı ya, hatırla neydi? Şöyle önce artıyordu sonra sabitleniyordu. E şurası eksi yirmi dersen şurası ne olacak? sıfır. E yani şurada katı. Şurada yine katı. Şurada sıvı. E şu aralıkta ne olacak? Katı sıvı karışımı. Şuraya da yirmi dersem şurada ne olacak? Sadece sıvı olacak. Yani sıfırla yirmi arasında da sıvı olacak. E şimdi buna göre baktığımızda sıfır derecede katı olabilir mi? E olabilir. Bak şurada yazdık. on yedi derecede sıvı olabilir mi? E şurada bir yerde olabilir. sıfır derecede sıvı. E bak şurada olabilir. Eksi yirmi derecede katı. E şimdi eksi yirmi derecede olması için şuradaki suyun hiçbir etkisinin olmaması lazım. Yani bu su hiç mi sıcaklığı artırmadı? Öyle bir şey olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman cevabımı buldum. D şıkkıymış ama E'ye de bakalım. Diyor ki sıfır derecede katı sıvı. Bak şurada söyledik zaten. O zaman ikinci soru için cevabımız D seçeneğidir dedik ve üçüncü sorumuza geçtik. Yukarıdaki tabloda normal basınçta erime ve kaynama noktaları verilen saf X, Y ve Z maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız hocam? Böyle bir tabloyu gördüğün an hemen ne yapacaksın? üçe böl. Direkt bak. E böldüm hocam nasıl? Şöyle şuradan bir de şuradan. Yani şu sıcaklıklar, şuradakiler katı, şuradakiler sıvı, şuradakiler gaz. E şimdi bak diyor ki X'in katı olduğu tüm sıcaklıklarda. Yani X'in katı olduğu ne demek? Eksi yirmiden küçük demek. E diyor ki Y ve Z katıdır diyor. Yani mesela sallıyorum. Eksi yirmi beşte. Bakalım. E Y nerede? Şurada. Yani katı. E Z nerede? Şurada. Yine katı. E çünkü Y ve Z'nin erime noktası X'e göre çok büyük. X eksi yirmi iken Y on, Z yirmi çok daha büyük. O zaman bu olabilir. Moleküller arası çekim kuvveti en fazla olan Z'dir diyor. E hocam bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle düşüneceğiz. Şimdi bir maddenin kaynama noktası ne kadar fazlaysa ne diyeceğiz? Onun etkileşimi çok daha yüksektir diyeceğiz. Birbirini çok kuvvetli çekiyor ki bunun kaynama noktası çok yüksek. Tamam mı? E şimdi bak en yüksek olan ikisinde de zaten Z, o zaman en büyük olan bu. Geldim üçüncüye, diyor ki sıcaklık normal koşullardan oda koşullarına getirilirse sadece X hal değiştirir. Hocam nasıl yapacağız? Şunları bilmen lazım. Normal koşullarda. Normal koşul dediğimiz neydi? sıfır santigrat dereceydi. E, oda koşulları neydi? yirmi beş santigrat dereceydi. E o zaman şimdi diyor ki sıfırdan yirmi beşe getir. Getirelim. E sıfır nerede? Şurada. yirmi beş nerede? Burada. E hal değiştirdi mi? Değiştirmedi. E diyor ki sadece X hal değiştirir. O zaman direkt gitti. Ama Y'ye Z'ye de bakalım. E sıfır nerede? Şurada. yirmi beş nerede? Şurada. Bak Y hal değiştirdi. Katı halden sıvı hale geçti. E Z sıfır nerede? Şurada. yirmi beş nerede? Şurada. Bak bu da değiştirdi. O zaman tam tersi sadece X hal değiştirmez deseydi doğru kabul edebilirdim. Ama sadece X hal değiştirir dediği için üçüncü soru, üçüncü öncül daha doğrusu yanlış oldu. Yani bir ve iki o zaman C seçeneğidir dedim ve dördüncü soruma geçtim. Şimdi diyor ki yanda saf bir sıvının ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. A dış basınçla değişir diyor. Şimdi saf bir sıvı diyor ya, o zaman şurada sıvı. E şurada ne olacak? Sıvı, şurada gaz, burada tamamen gaz. Yani şurada bir hal değişimi var.
Ama sıvıdan katıya geçiyor. Yani A için ne diyebilirim ben? Kaynama noktası diyebilirim. E kaynama noktası neyle değişir? Dış basınçla değişir değil mi? Dedik ki Antalya'da su deniz kenarında yüz derecede, Ankara'da doksan beş, Kars'ta doksan dedik. Değil mi? O zaman dış basınçla değişir. B C aralığında heterojendir diyor. E burada sıvı artı gaz karışımı var ya. O zaman bu aralıkta heterojendir. C madde miktarına bağlıdır diyor. Zaman, yani şundan bahsediyor. Diyor ki on gram su var diyor. Bunu kaynatınca ne kadar zaman geçer diyor. yüz gram su var. Bunu kaynatınca ne kadar zaman geçer diyor. E şimdi kütle arttıkça ne olacak? Zaman artacak. E diyor ki C madde miktarına bağlı değildir. Biz ne dedik? Kütle ile değişir dedik değil mi? O zaman bu gitti. Yani bir ve iki o zaman C seçeneğidir dedim. Hızlıca beşinci soruma geçtim. Diyor ki bazı maddelerin ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre grafiklerden hangileri kesinlikle karışıma aittir diyor. Şimdi biz saf maddelerin hal değişim grafiklerini incelerken ne dedik? Sıcaklık artıyor, sonra sabitleniyor, sonra artıyor, sabitleniyor, sonra artıyor. E o zaman bunun gibi olabilir mi? Olabilir. Bak sıcaklık artmış, sabitlenmiş, sonra artmış. iki dursun. üçe geldim. Sıcaklık artmış, sabitlenmiş, artmış, sabitlenmiş, artmış. Olabilir mi? Olabilir. E ne olmuş? Artmış. Artmaya devam ediyor. E böyle bir şey olabilir mi? Olamaz değil mi? Saf maddeyse yani daha doğrusu böyle bir şey olamaz. E bu ne o zaman? Bu kesinlikle karışım. Çünkü şurada sabitlenme yok. Sabitlenmemiş. O zaman ben buna karışım derim. E kesinlikle karışıma aittir diyor. O zaman yalnız iki, yani cevabım B seçeneğidir dedim. Altıncı ve son soruma geçtim. X, Y, Z katılarının ısıtılmalarına ait grafik yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan Z'dir diyor. Bunu nerede çözdük? Üçüncü soruda çözerken bak şurada moleküller arası çekim kuvveti en fazla Z'dir deyince ne dedim ben? Kaynama noktası ne kadar yüksekse moleküller arasındaki etkileşim o kadar fazladır. E, moleküller arası etkileşim için o zaman kaynama noktalarına bakacağız. Bakalım. Z neymiş şuradan baktığımda kırk beş. E, Y neymiş şuradan baktığımda elli. X neymiş şuradan altmış beş. E, o zaman en büyük olan X. Yani moleküller arasındaki çekim kuvveti de en fazla olan ne diyeceğim? X diyeceğim. Yani Z diyemem, o zaman bir gitti. Diyor ki üç T ile dört T aralığında hepsi heterojendir diyor. E şimdi bak hal değişimlerine baktığımızda şuralar değil mi? E o zaman madde burada tamamen katı. E yine aynı şekilde burada tamamen katı. E şimdi düşün o zaman üç T şurası, e dört T şurası. E bu katı halde. E katı halde ise ne olacak bu? Homojen olacak hocam. O zaman hepsi heterojen diyebilir miyim? Diyemem. Geçtim üçüncüye. O zaman zaten bu doğru çıkacak, cevabımızı bulduk. A şıkkıymış ama bakalım. Diyor ki elli beş santigrat derecede X maddesinin moleküller arasındaki uzaklık Z maddesinden daha fazladır. Bakalım elli beş derece neredeymiş? Şurada. Çizdim. E o zaman bak burada Z gaz, Y gaz ama X sıvı. E şimdi gazlarda tanecikler arası uzaklık daha fazlaydı değil mi? E o zaman Z'ninki daha fazla olacak. E bize de diyor ki X'inki daha azdır diyor. Yani doğru söylemiş. O zaman yalnız üç dedim ve altı tane soruyu çözerek test sekizi de bu şekilde tamamlamış oldum. O zaman şimdi ne oldu yani? Test altıda altı, yedide altı, sekizde altı. Yani toplam on sekiz tane soruya doğru cevap vererek hatalarınız vardıysa hepsini düzenlemiş olduk. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Şu an itibariyle ne oldu? Biz dördüncü ünitemiz olan maddenin hallerini tamamladık.
E, hatalarınız veya eksik olduğunuz bir yer varsa tekrar izleyin, sorularını çözerek oraları tamamlayın. Veya şunu da yapabilirsiniz. Sizinle tabii ki şimdi değil de bir müddet sonra, parmaktan sonra, <laughs> tamam, ne yapacağız? Bu konuların genel tekrar testlerini çözeceğiz. O videomuzu da tekrardan izleyebilirsiniz. Biz çünkü artık on altıncı günde ne yapacağız? Doğa ve kimya konusuna geçiş yapacağız. Onun için burayı artık tamamlıyoruz. Temizleyip artık yeni ünitemize geçeceğiz. Videoyu burada tamamlıyorum. Tabii ki ne diyoruz? Bu da bizim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bize önermeyi unutmayın. Söyleyin, onlar da faydalansın. Tabii bu arada bize de destek olmuş olun diyorum. yirmi yedi günde T Y T Kimya Kampı'nın on altıncı gününde doğa ve kimya konusu videosuyla tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.